Hadi çektim, başlayın.
Yakup.
Evet, Yusuf'la Yakup yeni bir videoyla karşınızda tekrar.
Yakup sen de bunu yapamadın bokunda.
Su, su versene.
Peki arkadaşlarınıza ne diyeceksiniz?
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Bak böyle
Yoksa bir tane videolarda gelmez.
burada da yapacağız.
Bu, buna baba yok bu.
E düzeltin oğlum.
Yakup yapmış be.
E sen düzelt.
Hadi ben bunu...
Kolyeni çok beğendim.
Bitti.
Annem bunu bir keresinde giderken babama vermişti.
Ben bu tarafı
Yakup sen niye hile yapıyorsun?
Şimdi annem tanrıların yanında.
Sıra bende. Ya baba
E
Bunu senin
ya.
sırayla hoplayın.
almanı istiyorum.
Ya Yakup dursana sen de.
Vay.
E sen üstünde hoplamayacaksan kenarından hoplaysan.
Baba tam yapamadım ya.
Oha. Ben atladım bazen.
Evet, hopladı Yakup. Ha, Yusuf da hopladı.
Bir taş sadece.
Hadi şimdi ben de ben de
Ama altın olsun isterdim.
Hadi bir tane daha bırakın üstüne.
Buna beni hatırlatacak daha güzel bir şey olmasını dilerdim.
Hadi.
Dört tane yapın.
Baba Yakup'un bunu yapması çok zor. Ben yapamam.
Bence de sen de hoplayamazsın. Hadi göreceğiz sırayla.
Bir, iki.
Aklımın gözü.
Allah kahretsin.
Hadi bırak şimdi, topla şimdi sıra Yakup'ta. Bakalım Yakup hopluyor. Sen hopladın ama çarptın.
Ben tam bacağım o kadar uzun değil tabii.
Ben de ona şaka yapayım.
Uzun olsaydı çarpardı.
Isır, ısır, ısır çekil yoksa ısırırsın.
Baba nedir?
Hadi Yakup sıra sende.
Orayı da
<laughs> Yakup üstüne düştü.
Yakup üstüne bilerek atlamadı.
Dikkat et abi. Atının ayağı kayabilir.
Hello.
Sen dikkat et.
Isır, ısır bana çiğ.
Kardeşim. Prenses, babanız çok meraklandı.
Isır çekil yoksa kafanı.
Bir arama başlattılar.
Neyse ki sen yerimizi biliyorsun.
Hadi bir de hopla.
Evet.
Bende sıra.
Keşke bu şans başkasının olsaydı.
Evet sıra abinde.
Allah kahretsin.
Aha, abin de hoplayamadı. Hadi sıra Yakup'ta.
Oturarak
Ne dememe izin var mı acaba?
Allah kahretmesin seni.
Kaptan, prensesi saraya götürün. Bu gece bir şölen var.
Ben uçacağım.
Gecikmemesi.
Süpermen.
Yamuk oldu. Şimdi sıra Yakup'ta.
Hayır kardeşim. Sen benimle geleceksin.
Tamam.
Bu sefer de böyle yamuk oldu.
Ya.
Bu gece görüşeceğiz.
Gel bak baba Yakup atlamıyor.
Yakup hoplayamayı.
E, Yakup hoplamayı bilmiyor galiba.
Ormanda atının izini gördüm.
Hadi bir sefer zikzaklı parkur yapın seksek.
Tam düşüp Onu iyi
Bakalım hele kim üstünden.
Ya yok baba, biz bu sefer bunu geçmezsek o seksek falan oynamıyoruz.
tanımamışsın. Ben kırardım ama o kırmazdı. Tuvalet izinden çok fazlasını gördüm. Sahi mi?
Aldım, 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 aldım.
Kendine dikkat et. Onu senin tanıdığın kadar tanıyorum.
Yakup sıra bende.
Ve daha Olgun bir gözle. Ben senden büyüğüm Akiles ve tahtın varisiyim.
Atlayamadım. Neden mi? Oha! Yaptım.
Aha, abi abin hopladı.
Yap, yaptım da yaptım. Bacağım açık kopulur.
Yavaşça geri dönelim. Atını sakın döndürme.
Sen çekil, ben de atlayacağım.
Hayır, kaçalım. Senin atın hızlı. Ama seninki değil.
Hadi bakalım. Yakup atlasana.
Sen de.
Zıpla direkt.
Baba! Arkadaşlar ben
Ne yapıyorsun?
Ama baba bu atlamıyor, atlamıyor.
Atını benim arkama sür. Aa, evet.
Daha da el sallayın, bitirelim videoyu.
O zaman Tigris'in müstakbel kralı hangi kahramanlık hikayesini anlatır?
Ama baba dur bir video bir tane kadar.
Hadi.
Tigris.
E yeter oğlum.
Buradaki o.
Videom bit şey şarjı bitmek üzere.
Bay bay.
Arkadaşlar bay bay.
Bay bay.
Hadi sen de.
Bana abone olmayı unutmayın.
Ne diyeceksiniz arkadaşlarınıza?
Benim videom size benim videoda akşama gönder. Ama şimdi görün. Şimdi akşam ayı. Akşam.
Tamam, hadi görüşürüz. Bir dahaki videoda buluşmak üzere.
Evet, bu buluşmak üzereyiz.